Herkese merhaba. Arka Direkte Unutulanların on birinci bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü bölümümüzde iki bölüm önce yaptığımızı tekrarlayacağız. Ahmet'e yine çok güzel bir sorum var.
Harika.
Bir hikaye başlangıcı vereceğim Ahmet'e. Ahmet bu hikayeyle ilgili bana evet hayır soruları sorarak bu hikayenin aslını, sebebini öğrenmeye çalışacak. Hikayede vereceğim karakterlerin geçmişleri, yaşadıkları, başlarından geçenler önemli. Fiziksel özellikleri bir önceki hikayemizde bildiğin gibi çok önemliydi Ahmetciğim.
Evet.
Yine ama şöyle bir şey söyleyebilirim. En az geçen seferki kadar zor bir problem bekliyor seni.
Valla geçen seferki bölümde dinlemeyenler vardır tabii henüz ama bu ıssız kulübeyle alakalı olan bölümde çözerken ben gerçekten çok eğlenmiştim. Hoşuma gitmişti sır perdesini aralamak. Aynı heyecanla bugün de bekliyorum soruyu. Bakalım bugün çözebilecek miyiz?
O zaman hem seni hem de değerli dinleyicilerimizi fazla bekletmeden yavaş yavaş hikaye moduna geçelim.
Evet.
Bir karı koca, bir çift bir restoranın kapısından giriyorlar.
Evet.
Güzel bir masaya oturuyorlar. Şöyle bir menüye bakıyorlar. İkisi de öncelikle başlangıç olarak birer martı çorbası sipariş ediyorlar.
Evet.
Çorbalar geliyor. Çok güzel görünüyor çorba. Kokusu da çok güzel.
Hı hı.
İkisi de birer kaşık alıyor. Kadın beğeniyor çorbayı, bir kaşık daha alıyor, devam ediyor. Ama bir bakıyor adama, adam bir kaşık aldıktan sonra bir anda gözyaşlarına boğuluyor. Ağlamaya başlıyor.
Evet.
Sana vereceklerim bu kadar.
Ufaktan notlarımı alıyorum. Görsel olarak bakmak tabii daha rahat oluyor böyle çizelge yaparak.
Evet.
Olayları birbiriyle bu cinayet e, filmlerinde, dizilerinde görürüz ya böyle tahtada tek tek fotoğraflar yapıştırılır altına işte bir onlarla alakalı bir info girilir.
Hı hı.
İplerle birbirlerine çekilir falan. Tabii ki o kadar detaylı olmasa da ben de önüme bir defter, kalem, kağıt alıp birbirleri arasındaki ilişkiyi şey yapıyorum.
Bu aralar Hannibal'a başladığın için diziye buradan da esinlenmiş olabilirsin tabii.
Evet.
Sana yine uzun süreler bunun e, önerisini yapmıştım.
Harika. <laughs>
Yine geç başladın ama olsun.
Evet.
Çok beğendiğini umuyorum. Zaten konuşuyoruz bu konuda da.
Sorulara başlamadan ufak böyle bir şey yapalım. Biliyorsunuz bizim e, podcast'imizin bir sinema bölümü de var. O yüzden konuda aslında çok da sapmamış oluyoruz. Yakın dönemde birkaç gün önce Hannibal'ın dizisine başladım ve ciddi manada çok beğendim. Zaten bir solukta hemen beş bölüm birden izledim. İnşallah e, bir, bir iki gün içinde ilk sezonda bitireceğim. Kesinlikle çok başarılı. Oyunculuklara zaten hiçbir şey söylemiyorum ama genel olarak dizinin kurgusu da ciddi manada kafa yorulmuş, güzel kurgulanmış bir dizi. Konumuza dönecek olursak.
Dönelim. Tekrar müziği başlatıyorum o zaman.
Evet. Şimdi karı koca birbirlerinin ilk evliliği mi?
Evet, iyi keyifli.
Nedense ilk aklıma yani oradan gitmek geldi. Ee, ilk evlilik mi falan filan.
Hı hı.
Ee, o geldi aklıma. İkincisi restoran bir balık restoranı mı?
O çok önemli değil.
Peki. Yemeğe çıktıkları gün özel bir gün mü?
Yok değil.
Ee, yıl dönümü olur, yılbaşı olur, doğum günü olur.
Hayır. Alelade bir gün.
Alelade bir gün öylesine evde otururken gel bugün de dışarıda yiyelim demişler.
Gibi.
İçtiği çorba acı olduğu için mi ağlamaya başlıyor?
Hayır.
Beyefendi acaba yakın dönemde evcil bir hayvanını mı kaybetti?
Yok hayır.
Bu beyefendi vegan mı?
Değil. O zaman niye martı çorbası sipariş etsin?
Abi belki de bilmeden söylemiştir içinde martı olduğunu. Martı olduğunu görünce "Abi ben nasıl böyle bir şey yaptım" diye ağlamaya başladı.
Evet evet evet. Şey pişmanlıklar diyorsun yani.
<laughs> Değil mi? Bu soruda ilk soruya oranla daha az done var bir kere.
Çok farklı yerlere gitmen gerekiyor bu soruda.
Evet, sanki öyle bir şey yapmaya çalışacağız gibi.
Evet.
Çünkü yani elimizdeki infolar bayağı az. Yani bir karı koca olduğunu biliyoruz. Bir martı çorbası içtiklerini biliyoruz. Ve adamın ağlamaya başladığını biliyoruz. Ayrıca bir de kadının beğendiğini biliyoruz. Beğenip devam ettiğini biliyoruz.
Yok beğendi demeyelim de hani o herhangi bir tepki vermemiş. Onun için her şey normal.
Anladım. Bu adam ikinci kaşığı alıyor mu? Almıyor değil mi? Bırakıyor. Ağlamaya başlıyor.
Tek kaşık alıyor ve ağlamaya başlıyor bir anda.
Evcil hayvandan gitmeye çalıştım acaba hani böyle kuşu vardı da içince o mu geldi aklına? Beyefendinin herhangi bir hastalığı var mı?
Yok hayır. Yani hikayeyi etkileyecek bir hastalığı yok. Kendi içinde tabii vardır bir şeyler ama.
Peki bu karı kocanın birbirleri arasındaki ilişkileri iyi mi kötü mü?
İyi. Birbirlerini çok seviyorlar. Bunu hikayenin ilerleyen kısımlarında daha net anlayacaksın.
Hmm, anladım. Herhangi bir eski sevgilisiyle alakalı olabilir mi bu adamın?
Yok değil.
Nedense böyle bir e, hikayelerde bir ihtiras arıyorum ama iki seferdir
Evet. İki seferde tutkuyu eklemeye çalışıyorsun hikayeye ama
o tutkuyu alamadım yani iki hikayede de. Elbet bir yerde yakalayacağım ama o tutkuyu. Gerçekten şu an yani nereye yönelebileceğimi şey yapamadım ya. İlk evlilikleri, ilişkileri, birbirlerini seviyorlar. Peki akşam yemeği mi bu?
akşam yemeği. Evet.
Çorbadan sonra herhangi bir siparişleri oluyor mu? Hani baştan çorbayı alalım, sonra da sen bunları getirmeye devam et tarzı. Bizde öyle olur ya, bir az çorba alayım arkasından Adana kebap tarzı hani böyle sipariş veririz ya.
Hı hı.
Ee, öyle bir durum var mı?
Yok. Gecenin bütün tadı kaçıyor bu çorbayla.
Abi işte yabancılar bizim gibi değil ki, bizim gözümüz doymuyor önce. Daha çorbayı içerken aklım şeyde oluyor. Seninle gittiğimizde de yani dört parça yemek e, söylüyoruz daha <laughs> daha birisi gelmeden.
Bir önce giriş sonra yine bir giriş daha. <laughs> Ondan sonra birer yemek ama ortaya bir yemek daha.
<laughs> Tabii ortaya mutlaka ayrı e, şey personal yemeklerden sonra mutlaka bir tane ortaya söyleniyor. Doğru söylüyorsun.
Aynen tatlı sonra.
O zaten işin şeyi kaymağı.
Evet.
Peki adamın psikolojik bir problemi var mı?
Var.
Hı,
Çorba içtikten sonra bir anda buhrana bir anda düşüyor.
anladım. Bu e, buhrana düşmesinin nedeni çorbayı çok beğenmesinden kaynaklı mı?
Yok değil.
Çorbayı hiç beğenmemesinden kaynaklı mı?
Hayır değil.
Bu çorba e, bu beyefendiye geçmişte yaşadığı bir anıyı mı hatırlatıyor?
Evet.
Kaybettiği birini mi hatırlatıyor peki?
Evet, kaybettiği birini hatırlatıyor.
Olay İstanbul'da geçmiyor değil mi?
Yo, senin için İstanbul'da da geçirebiliriz.
Niye? Hadi İstanbul'da geçsin bakalım. Sarıyer'de.
Orada martılardan birini yakalamışlar. Yaka paça getirmişler. İki tanesini daha doğrusu. Bir de kadın içiyor çünkü.
Tabii doğru. Oho, bir çorba için bir tane martı gidiyorsa maliyetli herhalde. otuz beş kırk lira vardır çorba.
Ya martı büyük bir hayvan aslında. Öyle hani uçarken küçük gözüküyor ama eti azdır.
Eti mi az? Tabii canım. Kaybettiği biri akrabası mı?
Akrabası
Çocukları olabilir mi?
olabilir.
Bu martı da onu hatırlatıyor. Martı çorbası. Çocukları erkek mi?
O fark etmez cinsiyeti.
Önemli değil. Karı koca daha önce bu restorana gelmişler mi?
Yok, gelmemişler.
İlk kez geliyorlar.
İlk kez geliyorlar.
Babanın, artık baba diye bahsediyorum. Babanın çocuğuyla bu restorana gelmiş olma ihtimali var mı?
Yok, o da yok. Sen nostalji yaşadı diye düşündün herhalde.
Ha, çocuğuyla beraber martı çorbası içmiş olma ihtimali falan yok.
Yok, hayır.
Karı koca insan mı?
<laughs> İnsanlar evet.
Ha? Ya hayır, şeyi düşündüm. Lan acaba bunlar dedim martı mı lan dedim acaba. Ya da dedim herhangi başka bir hayvan mı? Doğaya gittim yani ama. Baba psikolojik tedavi görüyor mu? Psikolojik problemi vardı ya.
Görüyor olabilirler çünkü çocuklarını kaybettiler neticede.
Ha, çocuklarını kaybetmişler.
Hı hı.
Ee, bir pis-, psikiyatriste gidiyorlar ya da bir psikoloğa gidiyorlar.
Olabilir, evet. Şimdi tabii güzel geldin buraya kadar. Çocuklarını nasıl kaybettiklerine odaklanman gerek.
Çocukları boğularak mı öldü?
Hayır.
Hastalık sonucu mu öldü?
Hastalık değil, yok.
Trafik kazası mı?
Trafik kazası da değil.
O zaman vapurdan düştü.
Hayır.
Çocukları öldüğünde genç miydi yoksa çocuk muydu?
Şey, fark etmez o.
Babanın bir ihmali sonucu mu öldü?
Yok.
Aklıma bin bir çeşit geliyor tabii. Ölüm şeyleri geliyor aklıma tabii ama hani mantıksız şeyler de sormak da istemiyorum. Çocuğu kaçırılmış olma ihtimali var mı?
Yok, kaçırılmadı.
Cinayet mi peki?
Cinayet.
Gözlerinin önünde mi oldu peki bu olay?
Evet.
Babanın gözlerinin önünde oldu herhalde.
Hayır, babanın gözleri önünde olmadı.
Annenin gözlerinin önünde.
Annenin gözlerinin önünde oldu. Yine sonlara gittin. Ortası boş hikaye. <laughs>
Aralarında herhangi bir diyalog geçiyor mu bu çorbayı içerken, yani restorana oturduklarında?
Hayır.
Baba annenin herhangi bir tepki göstermemesine mi ağlıyor acaba?
Hayır. Yok.
Öldürülen çocuk bıçakla mı öldürüldü?
Ölüm şekli dediğim gibi önemli değil. Sebep önemli. Sebep içinde hikayenin ortasını bir bulman lazım. Yani aslında geçmişe dönüp o geçmişi sıfırdan başlatman lazım.
Hmm. Annenin bir ihmali sonucu öldürülmedi değil mi?
Yok, annenin ihmali yok.
Öldüren kişi, sonuçta cinayet varsa bir de katil var. Katil erkek miydi?
Değil.
Katil kadın.
Katil kadın.
Katil anne olabilir mi?
Katil anne.
İsteyerek mi öldürüyor?
İsteyerek. Evet.
Seçim yapmak zorunda mı kalıyor?
Aslında seçimi, seçimi başında yapmış. En başına sadece yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım seçimi var ortada.
Nasıl yani?
Sen seçimi kocasıyla çocuğu arasında kal.
Heh, kocasıyla oğlu arasında mı kalıyor ve çocuğunu öldürüyor, kocasını tercih ediyor gibi düşündüm ben ama.
Biraz öyle evet. Hikayenin ortasını bulman lazım şimdi biraz.
Evet.
Vapur dedin. Vapur ipucu olsun. Böyle vapur gibi bir şeyden devam et.
Hmm. Gemide mi gerçekleşiyor bu cinayet olayı?
Yok, gemide gerçekleşmiyor. Ama alakasız değil.
Anne bu yaptığından pişmanlık duyuyor mu?
Hayır.
Pişmanlık da duymuyor, vay anasını. Babanın bir psikolojik problemi var dedik. Olaydan sonra tabii ki bu psikolojik problem ortaya çıkıyor. Çocuğu kaybettikten sonra.
Evet.
Nasıl bir psikolojik problem, şey mi? Halüsinasyon tarzı falan bir şey mi görüyor?
Yok ya, aslında ikisinin de psikolojik problemi var ama adam daha çok etkileniyor olaydan tabii.
E tabii ki, çünkü kendini belki biraz da suçlu hissediyor. İkimiz arasında seçim yapmak zorunda kaldı ve beni tercih etti diye.
İşte ortayı bulman lazım. Hikayenin ortasını bulman lazım.
Evet, evet.
Şimdi onunla ilgili bir şey söyleyemem. Vapurdan devam etsen. Bir gemi var ortada. Onu söyleyeyim.
Tamam. Bir yere seyahat mi ediyorlardı?
Seyahat var.
Ama henüz gemi kalkmamıştı, öyle mi? Gemide değillerdi yani.
Gemi kalkıyor.
Ha, ama cinayet gemide değil.
Evet.
Gemide denizde yol alırken orada bir martıyla karşılaşma durumları var mı? Bir martı görüyorlar mı?
Martı görüyorlardır ama onun konuyla alakası yok.
Çocuk gemiden denize düşerek ölmedi mi? Annesi denize mi itiyor çocuğu?
Yok, hayır. Cinayet gemide olmuyor dediğim gibi.
Aa pardon, pardon, pardon. Gemiden indikten sonra oluyor. Gemide bir olay yaşanıyor o zaman.
Evet. O gemide yaşanan olayı bulman lazım.
Anladım. Ee, annesinin çocuğu öldürmesinde çocuğun bir kabahati sonucu mu oluyor bu cinayet?
Hayır.
Suçsuz yere.
Çocuk suçsuz. Evet.
Baba mı suçlu peki?
Hayır. Kimse suçlu değil bu olayda.
Baba durduk yere niye öldürüyor o zaman çocuğu da? Allah Allah. Peki bu tercihi yapmasında birisi mi zorluyor anneyi?
Hayır.
Neden tercih yapmak zorunda kalıyor ki?
Gemiden devam et sen. Gemiden.
Ay, cinayet gemide işlenmedi ya. O yüzden o aklımı bulandırıyor işte öyle.
İşte ama gemide bir olay oluyor dedim ya.
Evet.
O olaya odaklan yani. Ne olabilir gemide?
Çocuk herhangi bir hırsızlık mı yapıyor gemide?
Yok.
Ha, suçlu değildi.
Çocuğun suçu yok, hayır.
Peki kocası kadın çocuğu öldürürken yapmaması konusunda ona bir şey söylemiyor mu?
Yok, adamın haberi yok.
Oo, adamın haberi yok.
Yani karısının öldürdüğünden haberi yok çocuğu.
Peki seyahat ettikleri yer neresi? Nereye gidiyorlar? E, tatile mi?
Tatil olabilir.
Sonuçta vardıkları yerde öldürüyor.
Evet, yani aslında varmaları gereken yer orası değil. Güzel bir ipucu oldu sana.
Aa, aslında gitmek istedikleri bir yer var. X'ten yola çıktılar bir gemiyle. Yolda gidiyorlar. Y'ye gitmek istiyorlar. Fakat gemide bir olay oluyor.
Evet.
Ve bu olay sonucunda Z'ye gidiyorlar. Z'ye gittiklerinde anne çocuğu öldürüyor.
Evet.
Baba gitmek istedikleri yerden farklı bir yere gittiklerini biliyor mu? Yoksa o zaten bilmiyordu. Hani ne olduğunu bilmeden yolculuğu tamamlıyor mu?
Yok. Y'ye gideceklerini düşünüyor ama Z'ye gidiyorlar.
Peki neden buraya geldik diye sormuyor mu baba?
Üçü de sormuyor. Çünkü dediğim gibi gemide bir şey oluyor.
Baba karısının çocuğu öldürdüğünü o restoranda çorbayı içince mi anlıyor?
Evet.
Ha. Peki üstünden yıllar mı geçiyor bu restoran?
Evet.
Ha, yıllar önceki bir olay anlatım. Yoksa hemen akabinde değil yani anlatım. Bu adamın ağlamasının nedeni parçalar yerine oturuyor kafasında.
Doğru, aynen. Ne oldu da X'ten Y'ye gideceklerken Z'ye gittiler ve böyle bir olay yaşandı?
Anne Z'ye çocuğu öldürmek için mi gidiyor sırf?
Hayır.
Ama oraya gittikleri için öldürüyor.
Evet. Zaten sorunun şeyi o. Sorulma amacı o yani. Şu an sende eksik kalan kısım.
Evet evet.
Küçük bir parça ama zor bir parça yani.
Ne olduğunu çözemedim orada. Hani neden Z'ye gidiyorlar Y'ye gidecekken? Z noktası Y noktasına varmadan önce bir yer mi?
Evet, önce bir yer.
Ha, önce bir yer çünkü geminin sapma durumu olmaz. Durak durak giderken daha gelecekleri durağa gelmeden önceki durakta iniyorlar.
Değil, hayır. Durak değil. Yani bu geminin sadece bir tane durağı var. O da son durak işte. Y durağı.
Abi o zaman gemiden atlıyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Hayır.
Z'ye zorunlu bir duruş yaptılar o zaman.
Evet, aynen öyle.
Geminin kaptanı, geminin kaptanı tanıdıkları biri mi?
<laughs> Hayır değil.
Abi nasıl duruyorlar o zaman ya?
Ya da duruyorlar mı? Neler oluyor orada?
Gemi herhangi bir kaza geçiriyor mu?
Geçiriyor.
Buzdağına mı çarpıyorlar?
Önemli değil nasıl geçirdiği. Ama bir kaza var.
O zaman kendilerini Z noktasına bunlar zorunlu atıyorlar.
Evet, aynen öyle.
Çocuğu niye öldürüyor abi işte orada?
Evet, toparlayalım şimdi bak.
Heh, toparla bakalım. Ben de bir düşüneyim.
Ana baba çocuk bir gemi seyahatine çıkıyorlar. Okyanus ötesi. Ama beklenmedik bir şey oluyor. Gemi kaza geçiriyor. Y noktasına gideceklerken Z noktasına gidiyorlar. O Z noktasında da kadın çocuğunu öldürüyor. Adamın karısının kendi çocuğunu öldürdüğünden haberi yok. Ve bundan aylar yıllar sonra bir gün bir lokantaya gidiyorlar. Lokantada birer martı çorbası sipariş ediyorlar. Kadın martı çorbasını yiyor. Herhangi bir sorun yok. Normal bir şekilde devam ediyor yemeğe, içmeye çorbayı. Ama adam bir kaşık alır almaz hüngür hüngür ağlıyor.
Bunlar çocuğu öldürüp yiyorlar mı?
Evet.
Kadın diyor ki çocuk öldü, boğuldu, kayboldu denizde.
Evet.
Ama halbuki öldürmüş, onu parçalamış.
Evet.
Onu da yahni gibi böyle güzel bir çorba yapmış. Adama yedirmiş.
Güzel, tamam buldun ama bunu neden yapmış?
Çünkü sadece iki kişiye yetecek kadar hani yemek, yani üç kişiden iki kişiye düşmeye, düşürmeye çalışıyor ki yemek daha uzun süre gitsin diye mi?
Gibi. Dolayısıyla Z noktası ne oluyor?
Z noktası bir kara parçası mı?
Evet, kara parçası.
Bir ada mı?
Evet, aynen öyle.
Issız bir ada.
Kesinlikle.
Sadece ikisi var.
Üçü var aslında başta.
Ha, başta üçü var. Peki bu restoran nerede? O adada değil, değil mi?
Yok, birleştir işte her şeyi. Bütün parçayı birleştir.
Oo, adam diyor ki bu çorba ne çorbası diyor, martı çorbası diyor. O şekilde kandırıyor. Martıyı kestim, e, işte etinden ço- çorba yaptım diyor. Sonra martı çorbası içmeye gidiyorlar.
Evet.
Tadını alınca
Bambaşka bir tat geliyor adamın ağzına.
aynen onun martı çorbası olmadığını anlıyor. Ve aslında onun hani çocuğunun eti olduğunu fark ediyor.
Evet, kendi çocuğunu yediğini anlıyor zamanında ve karısının da bir katil olduğunu anlamış oluyor.
Evet. Evet.
Bu şekilde bravo, tebrik ediyorum.
Rica ediyorum.
Son günlerde Hannibal'a daldığın için sana bu soruyu sormayı tercih ettim.
Evet, evet.
Güzel bir zamanda buldum.
Evet, fena sayılmaz.
Gayet iyi. Hatta bir sorulukta ufak bir soruluk bir zamanımız daha var.
O güzel.
Ama hikayeyi şöyle toparlayalım.
Hı hı.
Zamanında bir gemi seyahatine çıktıklarında bir kaza oluyor. Ana baba ve çocuk sağ kalıyor. Bir adaya, buldukları bir adaya çıkıyorlar. Tabii yiyecek çok az.
Evet.
Adada da sadece martılar var. Martıları istedikleri gibi avlayamıyorlar. Martı sayısı zaten az. Çok çok az gidip geliyor martılar sürü olarak. Kadın hani eşini daha çok sevdiği için çocuğunu bu alanda feda etmeyi düşünüyor ve eşi bir gün işte ormanda başka bir meyve, sebze falan bir şeyler bulmaya gittiğinde çocuğunu öldürüyor. Bir güzel <laughs> çorba yapıyor o çocuktan.
Vay anasını.
Ve eşine de bak sana martı çorbası yaptım ama çocuğumuz da boğuldu, kayboldu, ne yapacağız, ne edeceğiz, oldu verveleye vererek geçiştiriyor. Yıllar sonra da beraber ikisi bir restorana gittiği zaman adam bir kaşık alıyor. O gün yediği martı çorbasıyla alakası yok uzaktan yakından çorbanın ve hüngür hüngür ağlıyor.
Alakası yok. Evet.
Bravo, güzel bir zamanda buldum. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ediyorum.
Peki sence ilk sorduğum soru mu daha zordu, bu mu?
Şöyle, bunda e, dediğim gibi çok daha az e, done vardı. Hani bunda daha fazla çıkarım yapmak zorundaydın. Orada mesela aslında ben kendimi ilk e, bundan önceki bölümde, yani dokuzuncu bölümde ben kendimi daha iyi kanalize edebilmiş olsaydım, asıl odaklanmam gereken noktaya odaklansaydım e, onu daha erken bulabilirdim. E, ama burada mesela bu, sanki o, o soru daha zordu ama ya. O soru daha zordu. Burada mesela burada bir kırılma noktası oldu.
Evet.
E, buradaki kırılma noktası şu: geminin kaza yapması. Aslında geminin kaza yaptığını bulduktan sonra aslında tıkır tıkır parçalar çıkıyor. Yani kaza yaptıktan sonra bunlar e, sonuçta zorunlu bir iniş yapıyorlar bir yere. Bu zorunlu, e, onu ilk başta aklıma gelmedi ama ben sanki böyle bir olay oluyordu, onlar orada indiriyorlar gibi hep düşündüm hani.
Planlı bir şey zannettim.
Aynen, planlı gibi düşündüm. Kaza olduğunu duyunca ondan sonra zaten çocuğun eti olduğu çıktı ama zor soruydu.
Evet.
Elimizdeki şey çok az olduğu için
Doğru, evet. Çok uzaklara gitmek lazım.
biraz uzaklara gitmek gerekiyor.
O zaman daha kısa olan soruyu soruyorum.
Evet.
Yani çok fazla evet hayır sorusu sormanı gerektiren bir şey yok. Belki net bir anda cevap da verebilirsin. Ama hani soru sorarsan da tabii cevaplayacağız.
Hı hı.
Bir tane adam düşün. Siyah rengini çok seviyor.
Evet.
Simsiyah ayakkabıları, simsiyah pantolonu, simsiyah gömleği, üstüne simsiyah ceket, siyah bir kravat, siyah e, gözlük, siyah sakallar, siyah saç.
All black everything diyorsun yani.
Aynen öyle. Simsiyah bir de şapka. Yani her her taraf giyim kuşam her taraf siyah bu adamın.
Tamam.
Ve bu adama doğru hızla yaklaşmakta olan bir araba var. Yine simsiyah bir araba. Siyah jantlar, siyah aynalar, yani her şey siyah baştan sona.
Hı hı.
Ee, arabayı kullanan adam da aynı şekilde. Siyah ayakkabı, siyah pantolon, siyah gömlek, siyah e, ceket, siyah kravat, siyah gözlük, siyah şapka.
Allah Allah.
Her şey siyah yine. Ve şunu da söyleyeyim. Araba yaklaşırken farları yanmıyor arabanın ve e, sokak lambaları da yanmıyor bu esnada.
Hı hı. Gece karanlık.
Sokak lambaları yanmıyor, far falan yok. Son anda adam bu adamı fark edip bir anda frene basıp duruyor. Nasıl oluyor bu iş?
Hı.
Dediğim gibi adamların her şeyi siyah.
Adamlar kör mü?
Değiller.
Değiller. Tamamen kendi tercihleri peki siyah giymek değil mi?
Evet, aynen.
Üstüne araba gelen adam e, arabayı fark etmiyor mu?
Fark ediyor ama hani bir anda şoförle göz göze geliyor. O sırada da zaten şoför fark etmiş oluyor adamı ve frene basmış oluyor.
Anladım. Gündüz mü gerçekleşiyor bu olay, gece mi?
Sence hangisi?
Bence gündüz.
Evet.
Çünkü far yanmıyor, sokak ışığı yok, kapkaranlık zifiri olsa zaten adam simsiyah, zaten göremez.
Evet.
O yüzden gün gündüz gerçekleşiyor.
Evet, cevap bu zaten.
Nasıl yani?
Cevap bu. Gündüzmüş.
<laughs>
Beklediğim sürede bildim bunu. Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Beklediğin sürede bilebildin mi? <laughs> Güzel, bir dakika ya.
Gündüzmüş. Cevap gündüz.
Aynen gündüz çünkü başka türlü görme ihtimali yok adamın. Yani zaten anlatırken o geldi aklıma. Far kapalı, sokak lambası yanmıyor. O zaman gündüzdür yani.
Dediğim gibi soru sormana bile gerek yoktu bunda.
Doğru, evet, ben öyle düşünmemiştim hiç. Güzel, tamam. O, o şekilde düşüneceğim ben o zaman, anladım, tamam.
Aynen. Bundan daha kısa bilinebilecek bir soru daha bak.
Hı hı.
Çölde bir anda ceset, çırılçıplak bir ceset ve elinde sadece bir tane kibrit var.
Hı hı.
Olay bu.
Adamın elindeki kibrit yakabileceği bir kibrit mi yani? Yakabileceği şey var mı? Sürtebileceği.
Yok, her taraf kum.
Ha, kibrit çöpü var elinde yani bir tane.
Evet evet aynen, hani var ya şu kutuların içinde olanlardan direkt ondan bir tane var.
Ha, kutusu yok yani değil mi? Onu diyorum.
Hayır, kutusu yok. Sadece kibritin kendisi var. Bir tane çöpü var.
Bir tane, anladım. Adam çırılçıplak.
Adam çırılçıplak.
Peki o adamı birisi mi atmış çöle?
Yok, kendisi bir şekilde orada sonuçlanmış. Kaderin cilvesi.
Kaderin cilvesi. Peki adam sigara kullanıyor mu?
Yok.
Gece ateş yakmak için mi kibrit?
Hayır, değil. Öncekinden hızlı bulamadın.
Ha, geçtik mi süreyi?
Olsun. Basit düşün.
Ha, ben adam adam yaşıyor gibi lan ben o.
Yok, adam ölü.
Aynen, adam ölü. Elinde de kibrit var. E, adam soyulmuş mu?
Yok, soyulmamış, hayır.
Ceset öldürülmüş mü yoksa ölmüş mü adam?
Ölmüş.
Susuzluktan mı ölmüş?
Hayır.
Ha, kibritle bir alakası var. Kibriti kullanmış mı? Yanmış bir kibrit mi yani?
Hayır, kullanılmamış.
Eceliyle ölüyor.
Cinayet yok.
Allah Allah. Böyle şak diye bilebileceğim bir soru muydu bu ya?
Biraz.
Sıcaktan mı ölüyor?
Hayır.
Yakıyor mu kendini?
Hayır.
Allah Allah. Hiç şey yapamadım ya, akıl yürütemedim. Niye çırılçıplak abi bu adam?
İşte.
Soyulmadıysa. Kıyafetleri hiç mi olmamış? Çıplak bir şekilde mi gelmiş buraya?
Yok. Kıyafetleri varmış günün başında.
Hmm. Adam bir şey ararken mi gelmiş buraya?
Yok, hayır.
E, çölde halüsinasyon mu görüyor?
Hayır.
Hikayede başka hiçbir insan yok değil mi? Tek bir tek bu insan var.
Demek ki hikayede mesela çocuk çıkmıştı. Yani hikayede vermemiş olmama rağmen.
Hmm, doğru ya. Oraya gitmesini biri mi söylüyor peki bu adama?
Hayır.
Kendisi gidiyor. Bir şey bir şey aramak için gitmiyor ama.
Tatil için, eğlence için çıkıyor yola.
Ama bir şeyler ters gidiyor.
Bayağı bir şey ters gidiyor.
Başına güneş geçiyor.
Yok. Olayda bir vasıta var, bir araç var. Onu bulman lazım. İpucu olsun.
Hmm, deve mi?
Değil.
Motorlu bir araç mı?
Yani bildiğim kadarıyla motorlu versiyonu yok diye biliyorum.
At mı?
Yok, canlı hayvan değil ya.
Çöle neyle gelecek abi başka? Uçakla gelir. Helikopter.
Ama motorlu değil işte.
E, paraşütle uçaktan mı atlıyor?
Yok.
Ha, şeyle mi geliyor yoksa? Hot air balloon.
Evet.
Ne yani? Şey, sıcak hava balonu.
Uçan balon.
Aynen, sıcak hava balonuyla geliyor. Kibritini ya- yakmaya çalışıyor. O yanan yerde. Ha, kibritle onu yakmaya çalışıyor.
Hayır.
Kibrit niye var abi elinde?
He diyeceksin böyle cevabı öğrendiğin zaman. Hayıflanacaksın lan ben bu siyah adamlardan önce nasıl bilemedim bu soruyu diye.
Allah Allah.
Çıplak olmasının üstüne git.
Evet. Yerden yükselemiyor. Fazlalıkları mı atıyor?
Evet.
Uçan balondaki fazlalıkları atıyor. O yüzden her şeyi en son kıyafetlerini de atıyor.
Doğru.
Elinde bir tek kibrit kalıyor.
Evet.
Allah Allah. Hiçbir bağlantı kuramadım ya. İlginç bir şekilde yani. Yani sorunun aslında çok basit bir çözümü var. Hissedebiliyorum bunu. Ama şey yapamıyorum. Yani e, aklıma getiremiyorum gözümün önüne. O sırada sıcak hava balonunun ateşi mi sönüyor?
Hayır.
Ufak bir kopya rica edeceğim ben herhalde ya.
Hikayede başka insanlar da var.
Sıcak hava balonunda yalnız değil yani.
Yalnız değil, evet.
Onları da atıyor aşağı.
Hayır.
Hayır, onlar bunu atıyor.
Evet. Nasıl atıyorlar?
Önce kıyafetlerini çıkarıp atıyorlar.
Kıyafetlerini kendisi çıkarıyor. Herkes çıkarıyor aslında kıyafetlerini.
Ha, kısa çöpü çekiyor.
Evet.
Vay anasını.
<laughs>
Evet ya. Ya ama hiç aklıma gelmedi. İnan hiç aklıma gelmedi. İlk başta ben kesinlikle kibrit çöpüne odaklanmadım zaten. Yani o dedim elinde kalmış. Yani onu bir şeyi yakmak için kullanacağını düşündüm ben.
O kadar kolay olsa o verilmez. Aslında kibrit çöpü. Ben sana o yüzden çöpü demedim. Oradan kibrit dedim, sen çöpü dedin.
Hmm.
Ben sana evet deyince orada çat diye yapıştırman lazımdı. Bu adam yukarıdan bir yerden düştü kısa çöpü çektiği için diye.
Doğru söylüyorsun. Aynen. Evet. Neyse üçte üç.
Evet, üçte üç, bravo. Zaten bilmeseydin bölüm bitiremeyecektik. İyi ki bildin üçünde yani.
<laughs>
Bilmen gerekiyordu. Ben yine öbürü gibi iki dakikada bulursun diye şey yaptım. Bölüm uzadı biraz.
Bulabilirdim. Yani o sen evet kibrit çöpü dediğin zaman orada bulmam gerekiyordu. Ama ha tamam kibrit çöpü mü? O zaman nasıl yakacak diye gittim ben direkt. Hani o sürtme şeyi olmadan.
İşte kibrit çöpünün İki tane işlevinden sadece bir tanesine odaklandığın için öyle oldu.
Evet, işte ona hiç odaklanmadım. Yani çünkü adam öldü yani. Ee, onunla bağdaştırmaya çalıştım. Hani patladı mı, bir şey yakarken mi öldü?
Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik o zaman.
Aynen öyle. Yani güzel oldu.
dört beş tane daha var böyle. Bir tanesi yine uzun soluklu. E onları da ilerleyen bölümlerde soracağız.
Evet.
Bir sonraki bölümde de Beşiktaş testimizi yapacağız biliyorsun.
Evet. Şu an e, onuncu bölümümüz yayında. Galatasaray'la alakalı güzel e, sohbetler, soru cevaplar. Aradaki bu sorular bence renk kattı bizim programımıza. Yani böyle farklı tarzda bir şey oldu.
Bambaşka bir pencere açtık.
Evet. O yüzden o açıdan güzel oldu. Benim maalesef bu konuda üzülüyorum. Benim sana soracak, ya çok araştırdım. Arkadaşlarıma sordum. E, maalesef yani artık ya senaryosunu kendim yazacağım.
Ya öyle bir şey yapabilirsin. Çünkü benim şu ana kadar yani herhalde duymadığım kalmamıştır. Bir etrafımda çok muhabbetini yaparız.
Hmm.
Hani sana da anlatmıştım ya böyle.
Evet, evet.
Arkadaş arasında özellikle yazlıkta.
İşte yazlık çocuklar abi bak benim benim yazlığım yok. İşte bu bu sıkıntıları ondan çekiyorum ben. Ben otele gidiyorum abi. Otelde de işte bir keresinde mesela bir Azeri bir kardeşimizle tanışmıştım bir otelde.
<laughs>
En fazla işte ülkenin durumu, ondan sonra futbol maçları, e, anca öyle şeylerden bahsediyorsun yani. Arabalar, bilmem neler, otel şöyle mi böyle mi? Abi işte yazlık arkadaşları arasında böyle ateş yakıp sahilde gece sabaha kadar bu tarz e, konuşmalar, ondan sonra birbirine sormalar, korku hikayeleri sevdiğim olaylardır. O yüzden bu bölümleri çekerken, bu senin soru sorduğun bölümleri çekerken ciddi manada heyecanlanıyorum.
Seni alıp böyle Ankara'nın bozkırından adeta bir yazlığa mı getiriyorum bunları yaparken?
Aynen öyle, aynen öyle. Senin şimdi memleketin de deniz kenarı, ondan sonra yazlığın da deniz kenarı. E, benim memleketim Bozkır. Yaşadığım yer Bozkır. Ondan sonra bizim orada yazının yüzü derler.
E, o ne demek?
Nereye baksan aynı abi. Sarı, dümdüz, ova gibi her yer. E, o yüzden böyle romantik işlere çok fazla girişemiyorsun. Özeniyorum bu konuda sana.
<laughs> Bir siz de saz çalardınız canım, ne olacak?
Yani değil mi? O zaman şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Ben bu muhabbetlere birazcık şahit olmak istiyorum. Beni artık yazdığında, bir gün ağırladığında ben de artık siz arkadaşlarımla beraber bu sohbetlere katılırım diye düşünüyorum.
Ne zaman istersen, hatta yakın zamanda İzmir'e de geleceksin herhalde benim sayemde.
<laughs> Bilmiyorum, yolum düşer mi?
Yani düşecek gibi gelmek zorundasın gibi olacak.
<laughs> İnşallah.
İzmir'de böyle bir, bir otelde ağırlayacağım seni inşallah.
Güzel. Güzel güzel. İnşallah.
Oradan da zaten buraya bir saat falan yaklaşık.
Evet. Arkadaşlarına söyle, soruları biriktiyse cevaplamaya can atan bir kardeşleri burada yani.
Biz yine böyle farklı formatlar bulup buradan güzel güzel bunları sormaya devam edeceğiz zaten. Sen de bilmeye devam edersin umarım.
Evet. Tabii.
Ama bilemezsen zaten insanlara seksen doksan dakikalık şeyler koymak zorunda kalacağız <laughs> videolar yani onlar.
Yok yok, şimdilik Allah'a şükür daha hiç öyle bir e, çok geciktirmedik. Yani ben en azından öyle düşünüyorum.
İyi, iyi. Evet.
Fena değil diye düşünüyorum performansımı, bilmiyorum.
Ga- gayet iyi. O on üstünden net bir sekizin var benim için.
İyi, güzel güzel.
Şey, özellikle şey sorusunda beklediğim sürede bildiğin için on üstünden net bir dokuz veriyorum ona yani.
Daha yeni başladık, ısınıyorum.
Kara adamlar sorusu. Kara adamlar derken <laughs>
Ha, iyi, güzel. Siyah giyen adamlar diyelim. Güzel ama güzel soruydu o da. Yani bir, bir bildiğimi farkına varmadan bildim aslında ama.
güzel. Olsun, olsun, gayet güzel, önemli değil. Yani bildiğini bilmeyen neydi onu?
Tabii.
Uyandırınız mıydı? O zaman bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın.
Aynen, aynen öyle.
YouTube'daki videolarımızı izlemeyi tavsiye ediyoruz hepsini.
Evet, YouTube'da bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani yorum sayımız artsın, fazla yorum olması e, mevzusundan dolayı değil. Görüşlerinizi bizimle paylaşmanız bizim için çok önemli. Çünkü biz o yorumları hani tek tek okuyoruz, tek tek dikkate alıyoruz. Çok bize hani güzel özelden de hani WhatsApp'tan veya başka bir yerden düşüncelerini paylaşan arkadaşlarımız oluyor. Sizin isteklerinize, düşüncelerinize göre zaten şekillendiriyoruz. Hani sizin telkinlerinize göre şekillendirdiğimiz şeyler oluyor. Yorum olarak mutlaka iyi kötü bir şekilde eleştirilerinizi yapmayı unutmayın. Sizlerin de hani programla iç içe olmasını istediğimiz için tamamen bu. Ayrıca Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın.
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Böyle bölümler yapmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.